Ve ödülünü almak üzere Azerbaycan Türk İş Adamları Birliği Başkanı Sayın Cemal Yangın Beyefendi.
Sayın Cumhurbaşkanım, çok değerli hocam, çok değerli başkonsolosum, sayın milletvekillerim, sayın valim, iş adamı için ödül almak bir sorumluluk arttırma derecesidir diye düşünüyorum. Türk Dünyası Hizmet Ödülü benim için Türk dünyasına hizmetçi olma ödülüdür. yirmi yıl önce başlattığımız Türk Dünyası Hizmet aşkını yirmi yıldır hizmetçisi olarak sürdürmeye devam ettim. Bundan sonra da ömrüm olduğu kadar hizmetçi olmaya devam edeceğim. Hepinize saygılar sunuyorum.